Orada Emincan Özfidan var. Sağ kanada Ege Alp. Ege Alp yanında Yağız var. Ege. Ege çekti sağına. Ege topa müdahale var. Köşe vuruşu. Ege Alp köşe vuruşu kazandırıyor takımına. Yağız Özcan orada köşe vuruşu kullanacak. Yağız Özcan topun gerisinde köşe vuruşu kullanmak üzere. İçerisi kalabalık. Orta ön direğe doğru. Kafa. Elle kontrol var diyorlar. Ancak maçın hakemi Tunan Dündar oralı değil. Maçta var olmadığı için istenileni şu anda veremiyoruz. Çünkü öyle bir e, kural söylenmedi. Sağ taraftan hızlı geldi çapraza. Ege Alp. Ege Alp. İzzet Güney. Ege Yağız var yanında. İzzet Güney. Ege, İzzet, Yağız. Tek toplar harika. Orada harika müdahale var. yirmi iki numara. Şimdi Yağız topu oyunda tuttu. Yağız yerde kaldı. Dışarıdan çevirdiğini söylüyor maçın ikinci yardımcı Fatih Fidan. Emrecan Çavdar. Emincan atladı topun üstünden. Ege, İzzet Güney. Sol tarafa Yağız. Yağız Özcan. Yanında Emincan var. En terse Taha Evke orada. Taha Evke top kontrolü iyi. Baktı arkadaşlarına. Soluna çekti. Taha Evke sıyrıldı. Ceza sahası içinde arka direğe doğru. Kafa vuruşu geldi. Yağız kontrol şut. Defanstan döndü. Emincan. Şimdi uzaktan bir vuruş. Orada sakatlanan bir oyuncu var. Sinan Turan topun vücudunda tehlikeli bir yere geldiğini söyledi. Taç atış, taç atışını kullanacak. Sağ kanatta tekrar Ali Efe. Mehmet Ali Erk. Araya girdi orada Ertuğrul Kanat. Tekrar Ertuğrul. Şimdi Erdi'ye doğru uzun.